Hazretleri.
Hiçbirinden.
Tamam, başladı.
Bahsedemezdik çünkü
Başladı.
video abi videoya giriyoruz, olmaz.
Sebep abi.
Şu anda olmaz.
Tamam.
Videodan sonra. İnşallah.
Tamam e, Servet abi, kimi anlatacaksın peki sen bana?
Şu anda çekimdesin.
Kimi anlatacaksın?
Şey, ama şimdi
Ya aranızda konuşun işte, muhabbet et.
Ama
evliyalarımızdan bahsedecek de normal sohbet edelim.
Ya, ya normal sohbet et ya. Ya arkadaşça muhabbet et.
evet abi, o zaman son peygamberimizden abi başlayalım. Abi ona kadar mübarek bir insandı.
Buyurun onu dinleyelim.
Evet, ona kadar mübarek bir insandı değil mi abi?
Aynen.
Abi bulut ona gölge oldu. Onu bir tane Yahudi beklemiş abi. Abi demiş yine bunların içinde bir tane demiş muhakkak Müslüman var. Müslüman dedim yani peygamber var.
Muhammed gel Muhammed.
Yani son peygamber demiş yine bunların içinde. Demiş yine ee, Abdülmuttalib'e. Demiş yine hepiniz burada mısınız Yahudi? Demiş yine biz de buradayız. Hepimiz buradayız. Peki demiş sizden başka kimse duruyor mu başka bir yerde? Demiş yine duruyor. Develerin başında demiş yine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
He, demiş yine Yahudi demiş onlar çağır. He, onlar çağırdıkları gibi Yahudinin yüzü gülmüş. Yahudi yok mu? Demiş yine tamam öğrendim. Son peygamber geldi. İmanı bize nasip etti.
Amin inşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapalım?
Çekimdesin.
Serbest miyim?
Evet, şu anda çek çekimdesin.
Elhamdülillah serbest oldum. Allah'ımıza hamdolsun. Ee, arkadaşlar yarın akşam sohbetimiz yok ama camilerimizi dolduralım. Allah için sabah namazları bomboş. Ee, camilerimizi tıklım tıklım doldurmaya çalışalım. Çocuklarımıza dua edelim. Analarımıza, babalarımıza dua edelim inşallah. Birbirlerimizi üzmeyelim. Ee, birbirimize saygılı olalım inşallah. Büyüğümüze saygı, küçüklerimize sevgiyle bakalım inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakıyla olalım inşallah. Ee, bu dünya zaten bomboş. Geçici bir dünyamız var. Ee, ebedi bir hayata gideceğiz. Kabristana girdiğimiz zaman e, imanın şartlarını öğrenelim inşallah. İslam'ın şartlarını da öğrenelim hep beraber inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle. Hiçbir zaman bunu unutmayalım. Dönüşümüz Cenab-ı Allah'adır. Ee, Düşüne düşüne konuşuyorum. Şu anda biraz feyzim gitmiş ama idare eder herhalde inşallah. Ee, çocuklarımız bak şu anda okullar tatil oluyor. Ee, Kur'an kurslarımız bekliyor. Çocuklarımızı bekliyor, bizi bekliyor Kur'an öğrenmek için. Bunları yapalım inşallah. Ee, derneklerimiz açıldı, Allah razı olsun. Kur'an inşallah hepsi, evet. İnşallah hepsini de yapacağız Allah'ın izniyle. Çocuklarımızı öğretelim. Biz de öğrenelim inşallah. Babalarımız, analarımızı öğrenmeye çalışalım. Ve diyorum ki öğretmenimize sahip çıkalım. Bak bir öğretmenimiz var, Allah razı olsun. Dinden, İslam'dan bahsetti. Ee, bazı şeylerde e, saldırıyor. Onları engelleyelim inşallah. Bütün İmam Hatip hocalarımıza hayırlısıyla sahip çıkalım. Ehli sünnet hocalarımıza sahip çıkalım.
Amin.
Kur'an'ımıza sahip çıkalım. Evet. Ee, kaçta?
E, sohbet şeyleriniz e, pazartesi günü,
E, ha, pazartesi Sevgi Derneğimize bir sohbetimiz var.
Perşembe,
Perşembe yok, pazartesi bir. Salı günü gene Mahmut, e, Muha, Muha, Mahmut Efendi'nin Kur'an kursunda var.
Çarşamba,
İki. Salı. Çarşamba günü gene Mahmut Efendi'nin orada Kur'an kursunda var sohbetimiz. Ee, gene Perşembe günü de Sevgi Derneğimizde sohbet var. Üç etti. Bir de Cuma günü de Ramazan Balım oğlu hocamızın orada sohbetimiz olacaktır.
Cuma, Ballıoğlu.
Her cuma günleri sohbetlerimiz var. Her perşembe günü sohbetlerimiz var. Ee, devam ediyoruz. Ee, bu gördüğünüz Mahmud amca. Mahmud amca. Havle ba oh bir tane burada Allah'ına kurban. Oh. Kızdı kızdı. Mahmud amcamız kızdı. Ama ayıp etti şimdi ha. Çok ayıp etti. Daha gelmem buraya. Allah'a gelmem. Ha yemin et. Bismillah.
Kapanışı yaptık ha.
Gelmeyeceğim buraya da.
Kapanış
Evet. Ondan peşin söyleyeyim. Kapatalım mı? Bitti mi?
e, beş dakika dedim.
Beş dakika mı? Geçti. Geçti mi?
İşte doldu beş dakika.
Doldu mu? Kapatalım.